Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi iki üç gün önce N F T'lerle alakalı bir video attım. N F T nedir? Hangi N F T tokenlar e, inanılmaz talep görüyor? En önemli N F T tokenlar, bunların hepsinden bahsettiğim bir videom vardı. Eğer o videoyu izlemediyseniz öncelikle kartlardan o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. O videoda bahsettiğim A X S e, token'ı, N F T token'ı o günden itibaren yüzde onluk bir yükseliş kat etti ortalama olarak. T V K o videodan sonra aynı zamanda tabii ben Telegram grubumda ve Twitter'dan bol bol N F T token'ları paylaştım. Hangilerinden aldığımı, ne kadarlık aldığımdan hepsinden bahsettim ve T V K bugün itibariyle yüzde kırklık bir yükseliş kat etti. Yani üç gün içerisinde yüzde kırklık bir, e, kar demek çok güzel bir kar aslına bakarsanız. E, o günden itibaren ne gelişmeler oldu? Alice Token, e, bildiğiniz gibi Uniswap platformuyla farming yaparak kazanabildiğiniz bir kripto paraydı ve Binance borsasında, e, bugün sabah itibariyle listelendi. E, ekran kaydımı sizlerle de göstereyim. Şöyle Alice Token'a baktığımız zaman, e, sabahtan beri listelendi. dört saatlik grafikte, e, ortalama bir iki dolarlardan hızlıca altmış dolarlara kadar yükseldi ve şu an yirmi beş dolarlardan işlem görüyor. Öncelikle söylemeliyim ki, e, eğer, e, dün de Telegram ve Twitter'dan bahsettiğim gibi daha önce farming yapanlar ve ellerinde Alice bulunduranlar şu an çok güzel kar satışı yaptılar. Bu yüzden fiyatın aşağı yönlü bir tık daha dalgalanmasını ben potansiyel olarak görüyorum. Yani ortalama yirmi beş dolarlardan tekrardan bir yirmi on sekiz dolarlara kadar bir gerileme kat edip daha sonrasında N F T tokenların geleceği olacağı için, geleceği olabilitesi çok yüksek olduğu için fiyatın tekrardan yukarıya ivmeleneceğini düşünüyorum. Maalesef altmıştan da alanlar var. altmış dolardan, elli dolardan, kırk dolardan şu an yirmi beş, nereden baksanız yüzde üç yüz zarar demek oluyor bu. E, fakat tekrardan toparlayacaktır diye düşünüyorum. Bu saatten sonra girmek isteyenler için de bir tık daha düzeltmeler beklenilebilir diye düşünüyorum. Zaten yirmi bir dolarlara kadar iğne atmış. yirmi ve altından bence toplanabileceğini düşünüyorum. E, kendilerinin CoinMarketCap'lerine baktığımız zaman zaten, e, on altı dolarlardan işlem görüp, e, artık hatta şöyle bakalım. Evet, on altı dolarlardan işlem görüp on beş Mart itibariyle de, e, otuz dolarlara kadar çıktığını gösteriyor. Fakat Binance borsasında altmış dolarları gördü tabii ki. E, o dediğim gibi bu saatten sonra girmek isteyenler için, e, bu N F T token için biraz daha beklenilebilir diye düşünüyorum. Bu videoda bahsetmek istediğim, e, bir olay var. Bu olaya geçmeden önce hemen Probit'in bir exclusive teklifinden bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki daha öncesinde bu exclusive'lerden çok bahsettim. Hepsine katılmaya çalıştım. Katıldığım anları da paylaştım sizlerle. Daha öncesinde iki kere indirimli Bitcoin satışı yaptılar. yüzde elli indirimli Bitcoin satışı sayesinde insanlar o anki kurdan ne, o anki kur neyse Bitcoin'in kuru ve yüzde elli indirimli şekilde satın alabildiler.
Şu anda da herkesin bolca bildiği ve elinde bulunduğu Polkadot yani Dot e, Coin yüzde elli indirimle satışa çıkıyor. Bu videoyu yayınladıktan sonra e, on saat içerisinde bu indirimli satış başlayacak. Yani bu ne demek oluyor? Şu anki kuru e, ortalama otuz beş dolar e, seksen iki prop olan e, Dot'un e, kırk bir dolardan satışı başlayacak. E, bu da ne demek oluyor? yüzde elli indirimli bir şekilde alabileceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor buna katılabilmek için? Hemen indirimin e, kurallarını okuyalım. Ben hızlıca anlatacağım zaten. Öncelikle katılmak için beş yüz prop almanız gerekiyor. Prop, Probit borsasının kendilerine ait token'ı. Bununla da alakalı çok analiz yaptım, sizlere paylaştım. Exclusive tekliflerden önce insanlar prop aldığı için beş yüz ve katları üç bin, sekiz bin, yirmi bin ve elli bin e, prop token'da inanılmaz bir ivme oluyor. O yüzden böyle exclusive tekliflerden önce hem prop alınmalı hem prop'tan kar edilmeli. E, bu aldığınız prop'u tabii ki e, stake etmeniz gerekiyor. E, fakat tamamen exclusive'e katılmayacak olsanız bile kesinlikle prop'u ex-, exclusive tekliflerden önce e, değerlendirmeniz gerekiyor. Minimum beş yüz e, prop stake ederseniz V I P bir oluyorsunuz. E, daha sonrasında üç binle V I P iki, sekiz binle V I P üç, yirmi binle V I P dört ve elli binle V I P beş seviyelerine geliyorsunuz. V I P seviyeniz arttıkça da pastadan alacağınız pay daha da artıyor. E, yapmanız gereken şey bu kadar basit. Probit'e üye olmak istiyorsanız açıklamalar kısmında linkim var. E, bu linki kullanarak hem e, komisyonlardan indirim kazanabilirsiniz hem de yüzde elli indirimli e, dot alabilirsiniz. on saat içerisinde başladığını tekrardan ve tekrardan söylüyorum ve sadece üç gün süreceğini de buradan söyleyeyim. Detayları incelemek isterseniz bu linki de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. E, bahsetmek istediğim olay, hemen CoinMarketCap borsası e, platformuna geliyorum. E, ana sayfadan e, Binance Smart Chain ekonomisiyle e, çalışan kripto paraları listelemek istiyorum. E, CoinMarketCap biraz yavaş olduğu için bunun bekleme aşamasındayız. Nedir Binance Smart Chain? E, Ethereum altyapısı gibi e, Binance'in kendi blok zinciri üzerinde e, bu blok zincirini kullanarak üretilen ve ortaya çıkan e, altcoin tokenlardan bahsediyorum. E, yani burada gördüğünüz tokenlar Binance Smart Chain block, blockchain'ini kullanarak e, üretilmiş ve Binance'ın altyapısını kullanıyor denebilir. E, tabii ki de oluşturmak çok zor değil burada. Yani Binance Smart Chain'de bir token oluşturmak çok zor değil. Fakat toplamına baktığımız zaman e, elli beş tane kripto para var burada. Burada ilginizi çekme, çekmesi gereken şey şu olması gerekiyor. Şimdi inceliyoruz. Binance'ın kendi kripto parası Binance Coin, yani B N B. E, B U S D Binance'ın kendi dijital doları. G R T, Cake, O N T, Birinç, Reef, Dodo, bunların hepsini zaten son zamanlarda bol bol duyduk ve inanılmaz derecede kar elde ettirdiler. Ee, örnek veriyorum, Cake'ten bahsedelim. Örnek veriyorum Birinç'ten, örnek veriyorum Reef'ten bahsedelim. Aşağı ineyim S X P'den bahsedelim vesaire vesaire. Bu e, linke girerek buradaki bütün kripto paraları inceleyebilirsiniz zaten. Şimdi bu açtığım kripto paralar CoinMarketCap bayağı ölü zaten. Yani çok fazla yoğunluk var herhalde. PancakeSwap Cake'ten bahsedelim. Ee, Binance borsasında listelendikten sonra fiyat ivmelemesi burada gözüküyor. Ee, toplam e, supply'ı iki yüz on dokuz milyar milyon pardon iki yüz on dokuz milyon, dolaşımdaki dolaşımdaki e, cake miktarı yüz otuz altı milyon. E, gayet güzel bir oran aslında, yarı yarıya. E, hemen ikinciye bir inç'e geliyorum. E, bir inç'e bakacağımız zaman şöyle genel ivmelenmesini, şuradaki ivmelenmeyi görebiliriz. E, toplam talebi bir buçuk milyar ve yüz kırk dört milyonu dolaşıyor sadece dolaşımda olan ve dört dolara yakın bir fiyatı var. Hemen Reef'e geliyorum. Reef'te de aynı oran yarı yarıya devam ediyor. E, hacim çok güzel. Yani beş yüz doksan üç milyon, e, yirmi dört saatlik hacim çok iyi. E, bunların hepsinin bir ortak noktası da piyasalarına baktığımız zaman hepsi Binance borsasında gördüğünüz gibi listeleniyor. Şimdi ben bu liste üzerinden bir araştırma yaptım ve ben bu e, site üzerinden, CoinMarketCap üzerinden e, detaylı bir araştırma yaptım ve Binance borsasında henüz listelenmeyen e, ve listelenmesi çok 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 potansiyel olan e, kripto paraları sizler için listeledim. E, henüz şu an iki tane buldum. E, gayet iyi gözüken ve Binance platformunda listelenmesi çok potansiyel olan. İlk önce JulSwap'le başlamak istiyorum. Kısaltması J U L D, Juld token olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi Binance Smart Chain'i kullanıyor. E, Smart Chain'in adresinde buradan ulaşabiliyorsunuz. Toplam e, supply sekiz yüz milyar milyon. Ben bunu karıştırıyorum video içerisinde. Videoya başladıktan sonra bazı şeyleri çok karıştırmaya başlıyorum. E, sekiz yüz milyonluk bir toplam supply'ı var ve yüz doksanı sadece e, dolaşımda, yani henüz çok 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 değerlenmesi potansiyel bir kripto para ve piyasasına baktığım zaman, hangi borsalarda olduğuna baktığım zaman henüz Binance borsasını göremedim. E, burada Gate nokta i o sitesi dikkatimizi çekiyor. Gate nokta i o sitesinden de bahsedeceğim. E, JulSwap gayet Binance platformunda listelenmesi inanılmaz potansiyel olan Binance Smart Chain'i kullanan bir kripto para. Henüz fiyatı sıfır nokta iki e, dolarlarda e, ve yükselmesinin çok çok potansiyel olduğunu düşünüyorum. E, tamamen kendi e, farming sistemlerini kullanarak, swap sistemlerini kullanarak işte B N B karşılığında Jul alabiliyorsunuz veya bu kripto paralar karşılığında e, Jul takaslayabiliyorsunuz. Fakat almak isterseniz de direkt dediğim gibi Gate nokta i o sitesinden alabiliyorsunuz. Benim tavsiyem bu bahsettiğim iki kripto paraya, bu video içerisinde bahsettiğim iki kripto paraya e, çok yüklü miktarda tabii ki girmemeniz. E, yani elli dolar, yüz dolar gibi makul seviyelerle giriş yapıp E, çünkü Binance borsasına girdiği zaman beş x, on x yapabilme potansiyeli çok güzel oluyor. Çok potansiyel oluyor. O yüzden elli dolar, yüz dolar demek oluyor ki beş bin dolar, on bin dolar. Yani ufak ufak denemeler yapıp bir tanesinden kazansak zaten çok güzel bir nötrlüyor birbirinin. Çok güzel bir pozitif kâra geçiriyor bize. İlk bahsedeceğim JulSwap'te, ikincisi de Bondly. Bunlar zaten e, dediğim gibi listede bulabileceğiniz kripto paralar. Hemen piyasasına bakıyorum. Binance borsasında e, yok. Gate nokta i o sitesinde var ve Uniswap, bir inch Exchange gibi e, swap sitelerinden bunu takaslayabiliyorsunuz. Ama almak isterseniz de Gate nokta i o sitesinde bulabiliyorsunuz. E, şöyle bir fiyat grafiğine bakalım. Fiyat grafiğinde güzel bir ivmelenme var. Fakat Binance borsasında listelenmiş değil ve özellikle bir N F T token, hem Binance Smart Chain'i kullanan hem de N F T token Bondly'nin kesinlikle e, cüzdanınızda bulunması gerektiğine inanıyorum. Umarım çok yakın zamanda Binance borsasında bunlar listelenir ve inanılmaz derecede karlar elde ederiz e, demek istiyorum. dokuz yüz seksen üç milyon e, toplam supply var ve yüz milyonu sadece e, dolaşımda, yani nereden baksanız dokuzda biri dolaşımda, çok değerlenmesi potansiyel bir kripto para. E, kesinlikle cüzdanınızda bulunması gereken iki kripto para. E, elli dolar, elli dolar, yirmi dolar, yirmi dolar. Kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fakat ben şahsi olarak bu tarz kripto paralara elli dolar, yüz dolar gibi bakiyeler yatırıp bir tanesinden kazansam bana yeter gözüyle bakarak e, seçeneğimi arttırıyorum. Belki iki tanesi, belki hepsi kazandıracak, belli olmaz. Fakat bu iki tanesi Binance e, platformunda listelenmesi çok çok potansiyel diye düşünüyorum. E, Gate nokta i o sitesine geliyorum. Bu tarz yeni N F T tokenları ve e, son zamanların popüler tokenlarını Gate nokta i o sitesinden daha önceden temin edebiliyoruz. Demin de burada gördüğümüz gibi. E, Binance platformunda listelendiğinde inanılmaz bir ivme kazanıyor, fakat bunun öncesinde Gate nokta i o sitesinden bu kripto paraları alabiliyoruz. Son zamanlarda Gate nokta i o sitesinde inanılmaz derecede bir yığılım var, inanılmaz derecede bir e, hacim var bu borsa içerisinde. Kesinlikle bir hesabınızı oluşturup bu bahsettiğim kripto paralardan mesela veya herhangi bir N F T tokenları e, bu Gate nokta i o sitesinden toplayabilirsiniz. Daha sonrasında Binance borsasında açıldığında Binance'e aktarıp çok güzel karlarla satabilirsiniz. E, Gate nokta i o'ya üyelik linkim açıklamalar kısmında, oradan ulaşabilirsiniz. E, aynı zamanda exclusive teklife de katılmayı unutmayın Probit borsasının. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yan taraftaki zil butonundan bildirimleri açmayı e, ve yorumlar yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız sayesinde benim tekrardan video çekme teşvikim oluyor. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz e, hangi emojiyi isteyelim?
E, roket emojisini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de roket emojisini gördükçe buraya kadar da izleyenler var diye e, düşünebilirim, görebilirim, fark edebilirim. Herhangi bir kripto para analizi isterseniz, sorunuz varsa, herhangi bir şeyiniz varsa yorumlar kısmından bekliyorum. Aynı zamanda ekranın sol alt kısmında bulunan, şu an gözükmüyor, şurada gözükecek. Ekranın sol alt kısmında bulunan Telegram adresime de gelmeyi unutmayın. Orada da bol bol paylaşım yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.